Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev eFootball parası çekilişimiz başlamıştır. Çekilişimizi iki kardeşimizi 2130 eFootball parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar 20 Şubat tarihinde YouTube hikayeler kısmından, topluluk kısmından her yerden açıklanacaktır. Katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çokça olur. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bedava bir şekilde Cristiano Ronaldo kampanyası hakkında bilgiler vereceğim. Maç bileti yani maç pası arkadaşlar, bildiğiniz üzere şu anlık bir oyuncu gelmedi. Sezon 4 güncellemesi, sezon 5 güncellemesi, sezon 3 güncellemesi vesaire güncellemeler oldu ve ileriki günlerde de bir yeni güncellemenin olacağını biliyoruz zaten. Ve şimdi arkadaşlar Cristiano Ronaldo'nun da içinde olduğu bir paket top açılımının gelmesini bekliyoruz. Nasıl Lionel Messi geldiyse ya böyle bir paket top açılımı ya da arkadaşlar maç biletini arkadaşlar bedava bir şekilde Cristiano Ronaldo'nun gelmesini bekliyoruz. Birazdan zaten görsellerimizi göreceksiniz. Bu arada arkadaşlar katıl kısmından bizleri 2,5 TL'ye, 5 TL'ye, 10 TL'ye ücretli üyelik olan kardeşlerimize de çok teşekkür ederim. Sizler de arkadaşlar ücretli üyelik alarak sizlerin de isimlerinizi okuyabilirim. Ve şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Dün efsane ötesi bir bilgilendirme videosu geldi arkadaşlar, iki tane. Arkadaşlar birisi Drogba, Alex, Sneijder, Quaresma, Muslera, Volkan Demirel, Onur Kıvrak hakkında arkadaşlar yeni epik kartlarını gösterdim. Diğer isimde arkadaşlar, diğer top açılım, <laughs> diğer videomuzda arkadaşlar Konami'nin yeni bir açığını yakaladık ve bu açıkla beraber arkadaşlar MyClub parası yani yeni ismiyle beraber eFootball Coins, eFootball paraları kazanabilirsiniz. Bunları da belirttim arkadaşlar. O videomuzda izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şimdi bedava şekilde Ronaldo haberleri arkadaşlar ufak ufak yabancı sitelerden sızıntı bir şekilde arkadaşlar paylaşıma başlandı. Ben de arkadaşlar bunu gösterdim. Ronaldo paketi eğer gelirse içinde olacak olan oyuncular arkadaşlar görüyorsunuz. Real Madrid'deki oyuncuları görüyorsunuz arkadaşlar. Tabi o dönemin oyuncularını görüyorsunuz. Navas'ı, ondan sonra Gareth Bale'ı, ondan sonra Pepe'yi, Pele'yi diyecektim. Sergio Ramos'u görüyorsunuz. Ya tabii ki de böyle bir top açılımı ve böyle bir arkadaşlar epic kart gelirse ben harika olacağını düşünüyorum. İlk seviyelerini şöyle yaparsak ilk seviyelerini de göreceksiniz. Ronaldo paketinde eğer gelirse böyle. Eğer Ronaldo paketi gelmezse eğer ki o zaman da ne olur? Maç bileti var ya arkadaşlar. Oradan nasıl söyleyeyim arkadaşlar?
Ronaldo'yu ekleneceğini düşünüyorum. Bir de arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Konami arkadaşlar bildiğiniz üzere bir turnuva başlattı. Tur 1, tur 2 diye. Şu an ben tur 2'deyim. 2 tane, 3 tane maç yaptım arkadaşlar. İkisinde bağlantım gitti. Direktmen mağlup sayıldım. Birisinde zaten adam akıllı oynadım, kazandım. Şimdi orada toplam kaç tane maç yapıyoruz? Ve yorumlar kısmında bu tur kampanyasında kimler katılmış bizlerden chat'e yazın. Bakalım orada da sıralamaya koşacağız. İlk 100'e girmek şu anki hedefimiz. Ondan sonra ilk 50, ondan sonra ilk 30 ve ondan sonra ilk 15. Zaten ilk 16'ya girenler bildiğiniz üzere yeni tura aktarılıyor. Bakalım hayırlısıyla. Zaten 2-3 günümüz var daha. Ben dün gördüm. Video çekmekten, canlı yayın açmaktan falan <laughs> vakit bulamadım. Bakalım eğer video çekmekten, kendi işlerimizden falan vakit bulabilirsek arkadaşlar o etkinliği de tamamlayıp artık yeni bir tura geçmeyi planlıyoruz. Tur 3'e geçmeyi planlıyoruz. İlk 15 kişi geçecekmiş bakalım. Keşke ilk 50 kişi geçseydi daha iyi olurdu, en azından daha kalabalık olurduk. Ama bayağı bir katılım var. Ben de bunu yani gerçekten çok takdir ettim. Konami tarafından da böyle bir etkinliğin gelmesi bence gayet güzel olmuş. Bu arada arkadaşlar ben bildiğiniz üzere kanalımızda dev çekiliş yapıyorum. Kanalımızda iki kardeşimize 2130 futbol parası satın alacağım arkadaşlar. 20 Şubat tarihinde YouTube hikayeler kısmından, topluluk kısmından her yerden açıklanacaktır. Zaten videomuzun başında da görmüşsünüzdür. Katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı ilerliyoruz çekilişlerimizde de arkadaşlar. Bunu da belirtmek istedim. Bir de sizlerin takımlarını arkadaşlar artık bir oturtturmak istiyorum. Nasıl oturtturmak istiyorum derken cümlemizi toparlayalım. Sizlerin takımlarını canlı yayında göstermek istiyorum arkadaşlar. Eskiden bildiğiniz üzere PES zamanındayken arkadaşlık isteği atıyorduk ve arkadaşlık isteği atınca arkadaşlar arkadaş olabiliyorduk, birbirimizin takımına, kolektif gücüne vesaire bakabiliyorduk. Ama şimdi o kalktı. Onun kalkması bir yandan iyi oldu, bir yandan kötü oldu tabii ki de haliyle. Biz gibi böyle video içerik üreticileri arkadaşlar takımları göstermekte bayağı bir kolaylık yaşıyorduk. Ama şimdi kalkınca arkadaşlar cidden büyük sıkıntı oldu. Yani sıkıntılardan birisi ne diye soran kardeşlerimizi de hemen cevaplayayım arkadaşlar.
Eskiden arkadaş olduklarımızla zaten maç yapabiliyorduk. 50 tane de arkadaşlık oluyor. Ya bence hiçbir büyük sıkıntı oldu ya. Eskisi daha güzeldi diyebiliriz. Şimdi maç odası falan ayarlıyoruz. Ama şimdi de güzelliği ne oldu? 3v3 yapabiliyoruz ya. Yani bu gerçekten hiç beklenmedik bir şey mobil tarafından. 3 kişiye 3 kişi maç yapabiliyoruz falan. 1 1 1 ve 1 gene yapabiliyoruz. Eskiden eFootball 2022 mobil oynayanlar varsa biliyordur zaten. Arkadaşlık maçı kaldırılmıştı oyunda. Abi o zaman oyun sarar mı? Millet bir arkadaşlarıyla, kuzenleriyle, arkadaşlarıyla, okul arkadaşlarıyla bir kapışacak ki nerede hatası var onu anlayacak. Hangi futbolcuyu değiştirmesi gerekiyor onu anlayacak ve bir rekabet olacak ortada diye düşünüyorum benim açımdan. <coughs> Arka planda da zaten Ronaldo paketi gelirse eğer ki içinde olacak isimleri görüyorsunuz arkadaşlar. Ben maç biletinin geleceğini düşünüyorum bedava bir şekilde Ronaldo'yu. Arkadaşlar bir de ayrıyetten 950 eFootball parası da yer alıyor bu kampanyanın içerisinde. Çünkü Manchester United yıl dönümü kampanyasına denk geldiği için, Manchester United'la da Konami'nin bir ortaklık anlaşması olduğu için, daha doğrusu geçmiş yıllarda bir Ronaldo'nun da arkadaşlar Manchester United'da performans sergilediği için, yani Konami arkadaşlar Manchester United yıl dönümü kampanyası da bildiğiniz üzere Mart'ın 5'i, Bayern Münih yıl dönümü kampanyası da Mart'ın 5'i. İkisi de Mart'ın 5'inde kurulmuş. Bakalım Konami'den ne açıklamalar gelecek. Bomba açıklamaların zaten gelmesini bekliyoruz Konami tarafından ama yani Konami'nin de sağ sol belli olmuyor açıkçası. Şunu getireceğim diyor, farklı bir etkinlik getiriyor. Bunu getireceğim diyor, farklı bir etkinlik getiriyor. Arkadaşlar gene pusuda kalın derim. Günün ikinci videosu da bomba gibi gelecek arkadaşlar. Ve efsane bir bomba video gelecek. Pusuda kalın derim. Konami'nin yeni güncellemesi de bir de gameplay falan yaparız. Videomuzu noktalandırırız. Eğer isterseniz de akşama doğru da bir canlı yayın açabilirim arkadaşlar. Saat 7.30-8 gibi. Sizler de isterseniz eğer ki. Evet arkadaşlar, bilgilendirmemiz de buraya kadardı. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak bizlere en büyük destek vermiş olursunuz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.